Setrak Ustam'ın söylediği oldu.
Daha doğduğumuz gün bu çocukların kaderi bir. Birbirlerini çok sevecekler. Sonra ayrılsalar da kavuşacaklar demiş.
Çok sevdi abim sizi çocuklar.
Biz de. Biz de onu çok sevdik. Mari teyzem biz Selma ile evlenmeye karar verdik.
Ah evlatlarım, keşke görseydi.
Keşke. Biz sana son geldiğimizde kolyeyi sormuştun.
İstemiyoruz dediniz, ayrıydınız. Yoksa kolye Selma'nın.
Teşekkür ederim.
Konağı ne yapacaksınız?
Bilmiyoruz. Ona daha karar veremedik.
O da sizin. Abim onu sizin için bıraktı.
Öyle, öyle tabii de biz şimdi konağı yaptırmaya çalışsak o bizi aşar.
Ustamın emanetine de sahip çıkmak istiyoruz.
Yani
Yani daha bilmiyoruz Mari teyzem.
ustanız orayı size siz rahat edin diye bıraktı. Bırakıp çürürse eğer, asıl o zaman emanete sahip çıkmamış olacaksınız çocuklar.